Merhabalar sevgili yengeç burcu dostlarım. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili yengeçler. Bugün sizin için kahve falı bakacağım. Evet, şöyle genel bir kahve falı bakalım. Kahvemi içtim ben sizin için. Sizin niyetinize kapattım. Ve yakın vadelere ben niyet aldım ama tabii ki uzun vakitler, uzun vadelerde görüler e, alırsam sizinle bunu da paylaşacağım. Evet. Öncelikle kahve falımızı yorumlayalım. Sonra tarot kartlarımızda iş hayatınıza ve aşk hayatınıza bakalım ayrı ayrı olarak ve son olarak da bugün böyle bir farklılık yapacağız. Özel bir tarot destemden sizler için mesaj isteyeceğim. Ee, ve ona da bakacağız. Ona da baktıktan sonra videomuzu böyle güzel bir şekilde sonlandıracağız. Evet, hazır mısınız? Dilekler tutulsun sevgili yengeçler. Neyse haliniz o çıksın falınız diyerek şöyle ben fincanımı açmak istiyorum sizler için. Evet, şimdi sevgili yengeç burçları şöyle başlayalım fincanımızı yorumlamaya sizler için. Şurada çok güzel bir balık bakın. Ay çok güzel arkadaşlar. Sıkıntılı bir durumdan sonra yaşanan bir sevinç. Bir de şöyle bir şey. Şimdi siz bir maddi konuyla ilgili ya da mülkiyetle ilgili bayağıdır bir uğraşıyorsanız, bir şey almak istiyorsunuz diyelim ki, ya da işte bir miras var, bir maddi bir konu var, toplu bir para var, hak edişiniz. O geliyor arkadaşlar. Bayağı da bir sıkıntı çekmişsiniz ama bununla ilgili, yani onu da söyleyeyim ama geliyor ve çok sevineceksiniz. Biraz böyle bunaldığınız, sıkıldığınız bir dönem. Arkadaşlar birisi, ay birisi nasıl, bakın sizin çok sevdiğiniz bir insan son zamanlarda değişti mi size karşı? Sevgiliniz olur varsa, eşiniz olur varsa ya da bir arkadaşınız da olabilir. Yani çok değişti bu insan, niye böyle bana davranıyor, niye böyle değişti? Resmen ardında onu dolduran birisi var. Bakın şurada. Konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor. Sizinle ilgili sürekli onu dolduruyor. Bu bir kadın. Dolduran kişi bir kadın arkadaşlar. Genişçe yüzlü bir kadın. Bakın. Çok sivri dilli, sivri sözleri olan bir kadın. Hesap kitap yapan bir kadın sürekli. Çok maddiyata da düşkün bir insan. Dolduruyor sürekli onu ve bu kişi size, bakın onun karşısına ne diyeceğinizi şaşırmışsınız. Sevdiğiniz insanın tavırları niye değişti? Dediğim gibi bu kişiyi birisi dolduruyor. Bunu çözeceksiniz ama siz sevdiğiniz bu insana küseceksiniz. Yani bir şey söylemek istemiyorsunuz. Bazen kelimeler kifayetsiz kalır arkadaşlar. Bazen de insan konuşmak bile istemez. Yani bu derece bir şeyler nasıl değişebilir? Böyle bir kişiden bu kadar nasıl etkilenebilirsin? Küsüyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir şey söylemeden ardınızı döneceksiniz. Ama bu sevdiğiniz insan pişman olur, aklı başına gelir ve size gelir. Bilginiz olsun sevgili yengeçler.
İki kardeşin ya da çok iyi iki arkadaşın bir araya gelmesi, barışması. Var mı küs olan insanlar çevrenizde ya da sizin küs olduğunuz bir barışma durumu, uzun süredir görüşülmüyorsa bir barışma durumu olacak arkadaşlar ama daha çok böyle bir akrabalık bağı da olabilir bu kişiyle alakalı. Böyle gideceğiniz yerler var, bir toplantı, bir organizasyon, işle ilgili daha doğrusu iki tane bakın sizin için önemli durum var. Bunların içinden alnınızın akıyla çıkacaksınız. İş konusu sizin için önemli. Beraber iş yaptığınız, beraber yol yürüdüğünüz bir insanla da daha da destekleşeceksiniz. İş konusunda birbirinize yardımcı olacaksınız. Fakat siz destekleştikçe çevrenizdeki insanlar da biraz kıskanıyor arkadaşlar. İş konusunda çok güzel ortak bir iş yürütme durumu var. Ee, ama bu dikkat çekiyor. Yani biraz birilerinin dikkatini çekiyor. Ama önemli değil. Siz başarıya koşuyorsunuz. Bir R harfi arkadaşlar. İsminde soy isminde R olan birinden telefon gelecek size. Ama nasıl uzun uzun konuşuyorsunuz. Bakın buradaki bir telefon konuşması bayağı uzun. Belki saatlerce konuşuyorsunuz. Belli ki birbirinize söylemek istedikleriniz var. İçinizi döküyorsunuz, konuşuyorsunuz ama karşı tarafta bayağı dolmuş. O da bir şeyler söylüyor arkadaşlar size, bilginiz olsun. Bir yüzük var arkadaşlar. Yüzüğe ardını dönüp giden birisi var. Hayırlar olsun. Hayırlar olsun. Alınan kararlar mı var? Evlilikle ilgili vazgeçişler mi var bir evlilik kararından sonra? Ama şunu söylemek istiyorum. Bu durum geçici. Yani siz e, bir yüzüğe sırtınızı dönmüş olabilirsiniz ama tekrar yüzünüzü döneceksiniz. O yüzük orada sapasağlam duruyor. Bakın ayrılık olduysa evliliğe gidecekken veya evlilikten bir ayrılık olduysa, bir ilişkiden ayrılık olduysa sapasağlam orada yüzük. Geri dönüş var arkadaşlar. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım sevgili yengeç burçları. Evet. Güzel bir dileğiniz kısa bir zamanda olacak arkadaşlar. Bir de e, sıkıntılı bir haberin üzerinden zaman geçmiş diyor. Sevinçli haberi gelecek. S A isminde soy isminde olan bir kişinin diyor sıkıntısı bitecek. Sizseniz sizin için bunu alın kabul edin. Yakın sevdiğiniz bir insansa, yakınlarınızdan bir insansa onun için alın kabul edin. S A harfi isminde soy isminde olan kişinin sıkıntısı bitecek. Evet. Arkadaşlar şimdi Hızlı bir şekilde bir karar alıp işle alakalı bir adım atacaksınız. Ee, ve burada özellikle maddi anlamda bir takım yatırımlar, işte iş girişiminde bulunuyorsanız özellikle maddi olarak sizin elinizden çıkacak bir miktar para olabilir. Daha sonra bu gelecek sizin elinize dönecek, kazanacaksınız, başaracaksınız. Böyle basamakları yavaş yavaş çıkıyorsunuz arkadaşlar. Bir merdivenin basamakları gibi çıkmış ve siz yavaş yavaş çıkıyorsunuz, yavaş yavaş engelleri aşıyorsunuz sevgili yengeçler. Uzun bir yola gidebilirsiniz. Uzun bir yolda bir yere gidip çok önemli bir kişiyi sizin için ziyaret edebilirsiniz. Ve buradaki konuşma çok önemli. Buradaki konuşmadan çıkacak sonuçlar var ve bu sonuçlar da sizin için çok hayırlı ve güzel görünüyor sevgili yengeçler. Özellikle kalbiniz kırıldıysa, özellikle hayal kırıklığı yaşadıysanız bakın kendi kendinizi gerçekten yeniden ayağa kaldırıyorsunuz. Siz kendi kendinize bunu başaracaksınız arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet sevgili yengeç burçları, şimdi bir de kartlarımıza bakalım. İş hayatınızda ve aşk hayatınızla ilgili ayrı ayrı bakıyorum biliyorsunuz. Öncelikle iş hayatınızı yorumlayalım. Evet arkadaşlar, iş hayatınızda biraz böyle kurnaz insanlar var diyor. Siz diyor sabrediyorsunuz. Bir şeyler olacak, güzel olacak diye bekliyorsunuz. Umudunuz bitmiyor. Çok güzel, bitmesin de zaten her zaman umudunuz olsun. Ve bakın burada işle alakalı biraz kıskanıldığınızı, biraz böyle sizi özellikle e, belki bir mobbing uygulanıyor olabilir. Belki biraz sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz ama sabırlı olun, olur mu? İş konusunda yükselişiniz olacak. Özellikle yeni başlangıçlar yaptıysanız vazgeçmeyin. Çünkü insanların fikirleri olumsuzdan olumluya dönecek. O yüzden iş konusunda olumlu gelişmelere hazır olun sevgili yengeçler. Vazgeçmeyin lütfen. Sabırla kalın diyorum. Evet, şöyle aşk hayatımızı yorumlayalım sevgili yengeç burçları. Sevdiğiniz insan size karşı mahcup, bir şey olmuş, üzmüş sizi ve üzülüyor bundan dolayı. Mahcubum, pişmanım, sana karşı yanlış yaptım, keşke bu yanlışı yapmasaydım. Ve ben artık seninle ilgili bir şeyleri düzelteceğim, toparlayacağım, kendimi düzelteceğim, toparlayacağım. Biliyorum beni merak ediyorsun, ben de seni merak ediyorum. Biz birlikte olabiliriz, bir arada olabiliriz. Hatta biz bir aile de olabiliriz. Eğer sen de istersen ben sana iyiliklerle ve güzelliklerle geleceğim. Eğer sen de istersen biz birlikte olacağız diyor sevgili yengeçler. Evet, şimdi bir de doğal taşlarımızın enerjisine bakalım. Sizlere iki tane mesaj istiyorum doğal taşların enerjisinden. Şöyle bir tane kartımı hemen seçiyorum arkadaşlar. Bakalım e, sizlere neler söylüyor.
Evet, bütün problemlerin çözülüyor ve hayatında yeni bir başlangıcın kapısı açılıyor. Sevgiyle kucakla ve kendine güven. Çok güzel ilk mesajımız. İkinci mesajımı da sizin için seçiyorum. Sevgili yengeç burçları, bakalım ne söylüyor bizlere. Sevinç dolu haberler kapında, kafandaki gri bulutları dağıt ve hayata iyimser bak. Çok güzel arkadaşlar, çok güzel iki tane güzel mesaj verdi kartlarımız bizlere. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.